Habertürk nokta com'a hoş geldiniz. Son zamanlarda e, ani sıcaklık düşüşleri, dolu yağışları, fırtına uyarıları vesaire derken mevsim normalleri diye bir kavram vardı. Artık yok mu? E, hava değişikliklerinin sebebi nedir? Bu kadar ani düşüşlerin sebebi nedir? Bunları konuşacağız. Konuğumuz e, İTÜ Uçak ve Uzay Bilimleri Fakültesi Meteoroloji Mühendisliği Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Orhan Şen. Sayın Şen, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Bugün için yine bir uyarı var Marmara, özellikle Marmara bölgesi ama Türkiye genelinde de. Geçen hafta bir dolu yağışıyla karşılaştık, hiç beklemediğimiz bir şekilde. Şimdi arabaların üzerleri hep örtülmüş battaniyelerle yine bir fırtına, dolu uyarısı var. Son yıllarda mevsim normalleri dediğimiz şey artık normal olmaktan çıktı mı? Biraz böyle ani düşüşler, birden beklemediğimiz dolu yağışları vesaire. Bütün bunların sebebi nedir? Böyle miydi?
Ha,
Bizim dikkatimizi mi yeni çekiyor ama değişti mi? Buyurun hocam.
şimdi bu tabii mevsim normalleri kelimesi artık ortadan kalktı. Çünkü neyin normal olduğu belli değil. Neye göre normal olduğu belli değil. Onun için normalleri kaldıralım. Ortalamalar üzerinde tart- konuşmaya başlayalım isterseniz. Çünkü ortalamalara, neden ortalamalar üzerinde? Çünkü bundan yirmi sene önceki mevsim normalleri artık şimdi mevsim normali olmadı.
Hı hı.
Ortalamalar değişti. Dolayısıyla şunu yapmak lazım. yüz, yüz yıllık ortalamalara göre son on yıldaki ortalamalar nasıl değişti gibi konuşmak lazım. Öyle baktığımız zaman son on yıldaki e, ortalamalara baktığımız zaman enleri yaşadık.
Hı hı.
Bilhassa iki bin on sekiz yılından sonra, iki bin on sekiz yılı dünyada da öyleydi esasında.
Evet.
Yani dünyaya paralel yaşadık biz Türkiye olarak. En e, sıcak iki bin on sekiz yılını yaşadık. Şimdiye kadar da seksen yıllık e, ölçümlere göre hem dünyada hem Türkiye'de.
Hı hı.
En sıcak e, iki bin on dokuz yılında en sıcak Nisan ayını, iki bin yirmide en sıcak Mart ayını yaşadık. Ve bu seneki yaz aylarına baktığımız zaman bu uzun yıllar ortalamasına göre, seksen yıllık ortalamaya göre e, bu yazın sıcaklık ortalaması ise neredeyse bir derece daha yüksek çıktı. Demek ki bir ısınma var. Bu ısınmayı, ısınmanın e, şeyini e, söyleyebiliriz. Neden? Küresel ısınmada. Yani sera gazlarının artması, havanın kirlenmesi ve güneş ışınlarının dünyamızı, güneş ışınlarımızın değil de yani sera etkisi olarak e, yeryüzünün ısıtmasından kaynaklanıyor. Şimdi böyle bu genel bir bakıştır. Küresel ısınma ve bu küresel ısınmanın meydana getirmiş olduğu iklim değişikliği. İklim değişikliği Türkiye'de etkilerini görüyor, görüyoruz, oluyor.
Sonuçlar.
Ama bu e, Giresun'daki olay, geçen haftaki e, e, İstanbul'daki dolu yağışı, bunlar birer kendi kendisine birer meteorolojik olaydır.
Dolu. Hı hı.
Yani bunları, bu afetleri direkt iklim değişikliğine bağlamak bence yanlış olur. İklim değişikliğine, iklim, bu bir e, şöyle diyelim, mesela iklim değişikliğine tabii sonunda ona ba- bağlanabilir.
Neye bağlayabiliriz hocam peki?
İklim değişikliği, küresel ısınmanın etkisi muhakkak oluyor bunlarda. Nerede oluyor? Şiddetinde oluyor, e, sıklığında oluyor, arka arkaya gelmesinde oluyor.
Hı.
Şimdi Polatlı'daki e, kum fırtınasından tutun, geçen haftaki dolu yağışlara, bu haftaki olacak olan e, kuvvetli yağışlara baktığımız zaman e, yeryüzündeki sıcaklığın çok uzun süre fazla olması.
Evet. Hı hı.
Hatırlarsınız, hatırlamanıza gerek yok. Dün yaşadık. Dün otuz derece sıcaklık vardı e, Marmara bölgesinin çoğu yerinde.
Evet.
Ve şimdi bir soğuk cephe geliyor. Soğuk cephe derken yani soğuk hava geliyor bizim üzerimize doğru.
Hı hı.
Bu soğuk havada bu hava sıcaklığı on derece düşecek. Bu ne demek biliyor musunuz?
Evet.
Yani bir şeyi e, düşünün, on derece birden bir, bir yerdeki bir sıcaklığı düşürdüğünüz takdirde neler meydana gelir? İşte atmosferde e, böyle bir sıcaklık düşüşünde konvektif hareketler, o C B dediğimiz C B diyelim buna, cumulonimbus bulutları meydana geliyor.
Hı.
Ve bu bulutlar bu kararsızlıktan meydana geliyor.
Hı.
İşte bu bulutlar Polat'taki toz fırtınasını yapıyor, yerden tozu kaldırıyor.
Hı hı.
Marmara bölgesinde e, neyi yapıyor? İşte dolu yağışını yapıyor, kuvvetli yağışları yapıyor. Buna böyle baktığımız zaman bu bir meteorolojik olay. Bir e, soğuk cephe geliyor.
Hı hı.
Şimdiye kadar da geldi bu soğuk cepheler İstanbul'a, Türkiye'ye bir sürü zamanlarda geldi ama ha şu, şunu diyebilirsiniz, ya bu kadar şiddetli olmuyordu.
Evet ama
İnsan hafızası biraz zayıftır, bazı şeyleri unutabilir.
Hı hı.
Ama evet, yani ben de bakıyorum e, bu kadar e, kuvvetli e, olmuyordu. Biraz daha zayıf oluyordu şimdiye kadar. Bu kadar sık olmuyordu. iki bin on sekiz yılında biliyorsunuz bir dolu yağışı yaşadık.
Evet.
Ondan sonra iki sene sonra tekrar yaşıyoruz bunları. Ha, böyle baktığımız zaman ben bunu niye söylüyorum? Şu, şunun için söylüyorum. Her şeyi iklim değişikliğine bağlamak e, biraz topu taca atmak demektir. O nedenden dolayı yerel yönetimlerin ve e, yetkili kurumların e, bunu e, iklim değişikliğine bağlayıp e, biz ne yapalım? Giresun'da oldu ama iklim değişti o yüzden. Bunlar hepsi yanlış şeyler. E, Giresun'dakini biliyorsunuz. Niye iklim değişti de öyle oldu diyemezsiniz. Çünkü dere yatağını evler yapmışsınız.
Diyemez. Evet, evet.
Ha, o, o nedenle İstanbul'u sel basacak belki öğleden sonra e, çok kuvvetli yağışlar geliyor.
Evet.
E, İstanbul'da
Bazı bodrum katlarındaki iş yerleri boşaltılmış mesela vesaire.
evet, İstanbul'da sel bastı. Ha, iklim değişikliği. Bu olmaz.
Hı hı.
İstanbul'un logarlarını açacaksın. Altyapısını tekrar yapacaksın. Her tarafı beton yapmayacaksın. E, yeşillikleri koruyacaksın. Yeşil alanları koruyacaksın ki yüzeysel akışa geçmesin. Yüzeysel akışa geçtiği zaman, önüne bir engel geldiği zaman bu yere düşen yağış her şeyi alıp götürüyor. Dolayısıyla ben o yüzden her şeyi iklim değişikliğine bağlamak lazım. Evet, etkisi var ama e, her şey bu değil. Dolayısıyla gelelim günümüze gelelim. Evet, zaten ben Twitter hesabımdan beni takip edenler bilirler. E, geçen hafta ben bunu bildirdim. Evet, geliyor. Bir e, riskli bir durum geliyor. İçinde bu e, sistemin dolu da olur, kuvvetli rüzgar da olur, kuvvetli yağış da olur diye söylemiştim ve yakın takip ettik bunu. Ve dün e, öğleden sonradan e, itibaren hafif yağmurlar başladı. Bugün e, sabahleyin de bir yağmurlar başladı ama dün ve bugün öğleye kadar e, dolu riski yoktu. Ben Twitter'dan gene söyledim. Hadi battaniyeleri alıp aşağı inelim mi? Hocam aldı <laughs> gece saatinde.
Evet.
Yok dedim, bir şey yapmayın. E, hocam bu akşamdan e, arabaları şeye koyalım garaja. Para vermeyin bu akşamdan, yarın <laughs> bekleyin diye kendilerine bildirdim. Şu ana kadar da o risk şu ana kadar da yok. Yani dolu riski Marmara'da e, şu an şu anda yok.
Dolu riski şu anda yok mu hocam?
Şimdi öğleden sonraya bakacağız. Bakın bunlar noktasal tahminlerdir.
Evet.
Alansal tahmini yaparsınız. Alansal tahmini üç gün öncesinde yaparsınız. Ama noktasal tahmini iki saat öncesinden, bir saat, iki saat öncesinden yaparsınız.
Hı hı. Yani öyle saatler önceden söylenebilecek bir şey değil bu.
Değil, hayır. Yani öyle hele hele on saat önceden söylemesin. Çünkü o bulutun, evden söyledim, kümülonimbüs bulutunun gelişmesi önemlidir.
Hı.
Eğer dikine gelişmeye başlarsa o zaman dolu riski artıyor. Şu anda baktım ben, e, şu anda yani iki dakika öncesine kadar öyle bir risk görünmüyor İstanbul'da. Ama kuvvetli yağış var.
Ama iki saatlik için mi görünüyor? Mesela önümüzdeki kısa saatler bazında görünüyor diyorsunuz siz. iki üç saat.
Öğleden sonra bu yağış kuvvetlenecek. Bu yağış kuvvetlenecek.
Evet.
Bu C B bulutları tekrar e, daha gelişebilir. Yani şu anda ben baktım bu bulutların kalınlığına, altı yedi kilometre civarında kalınlıkları var. İşte veya işte sekiz kilometreye kadar çıkıyor. Bu on kilometreyi geçerse dolu riski başlar. Onun için takip etmemiz lazım. Ben takip ediyorum. İşte vaktim olduğu zaman da Twitter'dan veya Facebook'tan şeyle vatandaşlara bildiriyorum. Ama bunu şu anda evet olacak demek de hatalı, olmayacak demek de hatalı. Beklemek lazım.
Öyle bir risk var ama. Hı hı.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü de e, aynı benim görüşümde veya ben onların <laughs> görüşündeyim ve onlar benim görüşümde. Fark etmez, onlar da aynı e, camianın insanlarız.
Evet.
Dolayısıyla şu ana kadar yok dedik, e, risk yok dedik. Şu anda da gözükmüyor ama öğleden sonraya bir bakmamız lazım. Ama kuvvetli yağış var yalnız. Kuvvetli yağış e, şehir sellerini meydana getirebilir. Kuvvetli lodos fırtınası var. Çatınızı uçurtabilir. Balkonlarda e, şeysiz, sabitlenmemiş eşya bırakmamak lazım. Çatı altlarına bir şey koymamak lazım. O, bu yağış esnasında, kuvvetli yağış olacak ya öğleden sonra, o esnada meydana gelecek olan lodos fırtınası da bir önemli bir e, afet meydana getirebilir. Evet.
Peki hocam, e, bir süper hücreden bahsediliyor. E, haberlerde geçen bir, e, belki yeni kavram, bilmiyorum. Belki kimileri daha önceden biliyordu ama nedir süper hücre? Biz ne anlamalıyız süper hücre geliyor dendiğinde?
Bak, evet, bakın süper hücre nedir? Deminden söyledim ya, e, C B, C B bulutu dedim.
Hı hı.
Cumulonimbus bulutudur bu.
Hı.
Bu kendi başına bir buluttur ve yüksek kalınlığı on on iki kilometreye kadar çıkan kalınlıkta bir buluttur. E, genişliği de tabii e, yirmi otuz kilometre genişliğinde de olabilir. Tek başına bir buluttur. Bir mantarı düşünün, bir mantar gibidir bu bulut. Ve bu bulutun içerisinde çok e, kuvvetli düşey hareketler vardır.
Hı.
Aşağıdan yukarı hareket gider, e, yukarıdan aşağı e, e, düşey hareketler, yani hava hareketi vardır. Düşünün, o doluyu belirli bir büyüklüğe kadar düş-, e, çıkana kadar yere bırakmıyor. Öyle bir hareket var içerisinde. Yani bir ceviz büyüklüğünde, neredeyse bir e, yumurta büyüklüğünde dolular yağıyor. Düşünün, o bulutun içerisinde o yer çekimi kuvveti etkisine girmiyor.
Hı hı.
Bunlara e, süper hücre adı da veriliyor. E, tabii geçen e, dolu yağışını yapanlar işte onun gibi bir süper hücrelerdi. Esasında ben süper hücre olarak kullanmıyorum ben o kelimeyi. C B bulutu, Cumulonimbus bulutu, bilimsel adı odur.
Hı hı.
Pilotlar buna Charlie Bravo derler. E, C B'nin e, pilottaki şey isimleri öyle, Charlie ve Bravo bulutlardır.
Hı.
Pilotlar için çok önemlidir bu Charlie Bravo bulutları, Cumulonimbus bulutları.
Evet.
Bunun içine girmezler onlar, etrafından geçerler, e, şey yaparlar ve içinde çok kuvvetli düşey hareket olduğu için o Cessna tipi uçak, e, küçük uçakların kanatlarını bile kırabilecek kuvvetlikte bir şeyden bahsediyor. İşte süper hücre budur. Bu süper hücrenin dediğimiz veya işte Cumulonimbus bulutunun ön tarafında, ön tarafı, hareket yönünün ön tarafında yağış yoktur. Arka tarafında yağış vardır. Ön tarafında kuvvetli düşey hareketler ve e, konvektif hareketler vardır ve yerde böyle bir rüzgar karışımı meydana gelir. Hani yağış yağmadan önce bir e, böyle ortalık karışır ya, işte aynı Polatlı'daki olan olaydır o.
Evet, evet, evet.
Ortalık karıştı ve Polatlı'da, Ankara Polatlı'da yerde e, sürülmüş tarlalar vardı.
Hı.
Uzun zaman yağmur yağmamıştı. Toz vardı. O tozu kaldırdı havaya, kattı önüne geldi. Arkasından da yağmuru getirdi. Ve e, bu süper hücre dediğimiz budur.
Hı hı. Peki hocam, biraz önce de söyledim, mevsim normalleri diye bir şey vardı ama artık bahsedemiyoruz. Dediniz ki artık mevsim ortalamaları var. Öyleyse biz önümüzdeki süreçte bu tür ani sıcaklık farklılıklarına, ani dolu, e, kuvvetli fırtınalara alışacak mıyız? Yani alışmak durumunda mıyız? Bundan sonra böyle mi diye sorsam size.
Evet, tabii şimdi doğru söylüyorsunuz ve bundan sonra evet böyle. Yani bundan sonra bunların sıklıkları daha da artacak. İşte şey burada geliyor, küresel ısınmanın etkisi.
Evet, evet.
Küresel ısınma, evet, bunların e, şiddetlerini ve sıklıklarını yüzde otuz oranında artırdı esasında.
Küresel ısınmanın sonuçları bu. Hı hı.
Sıklıklarını daha fazla görülmüyor.
Hı hı.
Eskiden bir tane görülüyorsa şimdi otuz tane görüldü. Bir derecelik artışta. Onun için e, bunları daha sık sık göreceğiz. Yani alışmalı mıyız? Alışmak olmaz. E, tabii alışacaksınız, alışacaksınız derken tedbirinizi almanız lazım.
Hı hı.
İşte burada meteoroloji çok e, önemli bir rol oynuyor. E, yani e, bir gün önceden, üç gün önceden bölgesel, alansal ve noktasal tahminleri e, vererekten bu zararları azaltmamız lazım.
Hı hı.
Yani ama tabii bu zararları e, azaltmamız lazım derken mesela neydi?
Hı.
İşte araçların zarar görmemesi için e, bu noktasal tahminler çok önem taşıyor. Ama dere yatağına yapılmış evlerin noktasal tahminde, alansal tahminde bir şeye benzemiyor.
Evet.
Yani bir şeyi yok.
İlgisi yok. Evet.
Ancak burada yeni yapılarda veya o dere yataklarına yapılmış şeylerin alt katlarının azaltılması lazım e, ve alt katlarından suların e, rahatlıkla geçmesi lazım.
Hı hı. Peki eklemek istediğiniz bir şey var mı hocam son olarak?
Yok yani işte met, e, halkın artık bu temel meteorolojik bilgileri öğrenmesinde fayda var.
Hı hı.
Zaman zaman da öğreniyorlar.
Evet.
Yani benim de çok takipçim var. Bu e, yani böyle kulaktan dolma şeylerle pek fazla şey yapmasınlar. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün yayınlarını takip etsinler. Yani dün akşam ben baktım, herkes battaniyesini alan arabasının üzerine koyuyor.
Evet.
Halbuki öyle bir şey yoktu yani. Dün akşam belliydi olmayacağı.
Hı.
E, ama bunları bir iki saat öncesine takipte kalıp bu ne kadar takipte kalacaksınız? İşte iki gün daha takipte kalırsınız. Ondan sonra çekip gidecek zaten, yarından sonra çekip gider.
Hı hı.
Bu. Ama bu iki gün böyle bir risk var. E, dolu riski de olabilir. Bu C B, süper hücre dediğimiz sizin içerisinde dolu da vardır, yıldırım da vardır, rüzgar da vardır, aşırı yağış da vardır.
Hı hı. Hı.
Bunların hepsi bir arada olabilir ama dolu olmayabilir. Niye? Mesela o bulutun deminden söyledim, büyümesi lazım. Büyümesi için de yerden beslenmesi lazım. Onlar biraz daha teknik konular. Onlar işte bir iki saat öncesinden e, şey yapıyor. Bir de, bir de böyle sosyal medyada çok fazla e, bu konuda bilgi dağıtanlar var. E, kulaktan dolma şeyler var. Onlara da pek şey yapmasınlar. İşte meteoroloji profesörleri var, hocaları var. Onların onlar bazen veriyorlar bu bilgileri ama Meteoroloji Genel Müdürlüğü de sarı uyarı, işte turuncu uyarı diye bunları veriyor. Onları takip ederek şey yapsın en azından kendileri.
Takipte kalmakta fayda var diyorsunuz. Noktasal tahminler önemli. Yakalanmamak için.
Evet.
Peki. İTÜ Uçak ve Uzay Bilimleri Meteor-, Fakültesi Meteoroloji Mühendisliği Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Orhan Şen konuğumuzdu. Çok teşekkür ediyoruz. Vakit ayırdığınız, değerli bilgilerinizi paylaştığınız için. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.